Ben bak. şş, Tutunacak bir yer yok mu?
Toprağım. Toprağım burada tutabilirsin.
Abi. Allah.
Harbiden mi?
Aynen.
Ayarını 400'e alıyorum.
En son.
Tamam.
2 saniyede 200 km hızı görsün arkadaşlar.
Bir de inişi var ama bak bunun ha bak. Tamam.
Ya. Muhammed yemin ederim bak. Ulan yemek yedik lan biz.
Bismillah. Oğlum o değil de bir de yemek yedik.
Lan biz yemek yedik amına koyayım.
Ananı sikeyim. Aklıma direkt Eyüp
Bak bak.
Muhammed yasla başını arkaya Muhammed.
abi geldi bak ha.
Gözler açık, başınız
Eyüp meyüp'ü
Gözler açık.
geride.
bırak oğlum. Abi bu ara gündüz vakti mi?
Ananı sikeyim.
Heyecanlandım lan.
Ne oluyor lan?
Şu an var ya heyecan oldu ya. Bak.
Son 30 saniye.
Şimdi ne 30 saniyesi ya ya.
Daha var daha var.
Harbi heyecanlandım ya. Şş. Bak yemin ederim iş inelim mi lan? Bak vallahi 50 gitsin bak.
Ya daha yok daha dönüş yok.
50 gitsin.
Ellisini sikeyim de daha dönüş yok kanki.
50 gitsin abi bak. İnelim bak. Harbi heyecanlandım bak.
Oğlum bak şu an harbi korkuyorum.
Çok pis heyecan. So, burada heyecan yapıyorum.
Başını arkaya yasla toprağım. Yasla başını arkaya.
Gözler açık.
Ya gözler aç açmayalım. Kapatalım ya.
Aç aç.
Totti aç.
Kapatalım mı abi ya?
Aç oğlum aç.
Beşten geriye sayacağız Totti. Yasla başını arkaya.
Benim ayaklarım iyi mi, iyi mi ya baksana.
Beş.
Hep beraber söylüyorum.
Aa!
Ananı sikeyim ne oluyor ya? Allah. Ananı sikeyim.
Ne oluyor?
Ananı sikeyim.
Allah yardım et! Lan ne oluyor be? Dini imanın Allah'ım! Allah'ım! Allah tutacak!
Ananı sikeyim. Totti!
Bizi niye ya? Allah'ım!
İndir indir.
Bizi indir bizi bizi!
Binenin amına koyayım daha indir.
Amına! Ananı! Ananı!
Açma gözünü açma bak ya.
Neredeyiz lan? Neredeyiz amına koyayım?
Ananı sikeyim.
Lan! Şşş! Lan!
Totti.
Telefon düşecek ama. Telefon! Telefon!
Totti.
iPhone! iPhone!
Totti. Ben namaza başlıyorum oğlum.
Namaz!
Ben namaza başlıyorum ananı sikeyim.
Oğlum bir rekat kılmıyor.
Oğlum neredeyiz? Allah aşkına bir, bir baksana bir neredeyiz?
Bir rekat kılmıyor namaza bak ya.
Totti. Totti. Bir bak neredeyiz amına koyayım ya.
Pratiker. Praktik. Ne o markanın ismini okuyamıyorum. <laughs> Türkçe unuttum.
Ananı sikeyim.
Türkçe unuttum.
Of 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 of.
Aa, ana.
Of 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 of.
Al.
Oğlum neredeyiz?
İnmiyor mu ya? Nasıl beni indiriyor ya? Şşş, başkan. Tamam yeter ya. Böyle duruyoruz ya.
Ananın amını sikeyim.
Huu!
Oğlum.
Senin amındayız ya. Sana yemin ediyorum. Buna insan işi demiyorlar ya.
Of of of.
Abi imanlılar biniyor buna imanlılar.
Of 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 of.
İmanlı.
Aşağıdaki insan kitlesine baksana bir amına. Ananı sikeyim ananı of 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 of.
Kalbim atıyor
Har ben var ya çok korktum ha. Harbi çok korktum bak kanki.
Uf bir anda attı var ya.
Oğlum havada bu döndürüyor oğlum.
Döndük lan bak ya var ya. Bir daha 50 milyon.
Yo yo kimse binmesin hocam ya. Canını seven binmesin oğlum.
Aa.
Totti ne oldu toprağım? Nasıl oldu?
On numara on numara.
Abi şerefli namuslu adam buna bilmez.
Totti'nin rengi mengi gitmiş ama bembeyaz olmuş. Ha?
Harbi diyorum bu.